Yani kabus gibi olmaya başladı bu durum Vedat. Ya dün gece Selinleri tatlıcıya götürdüm. Nereden aklıma geldiyse Eylül'le karşılaştık orada. Az önce ofisten geliyorum, dosyaları almaya gittim orada. Ya Selin beni evde bekliyor. Daha kafamı toparlayıp eve dönemiyorum Vedat.
Ne olmuş oğlum sürekli karşılaşıp duruyorsan? Ha? Eylül mü kaldı ya? Bitmiş gitmiş mesele. Senlik bir durum yok ki ortada. Sorun Eylül'ün sorunu. Unutamayan o.
Öyle olmuyor işte Vedat. Ya kızın varlığı bile bir şeyleri bozmaya yetiyor. Ya dün gece dayanamadım artık, Selin'le konuşmak istedim. Yani yüzüm, sesim nasıl bir şekil aldıysa artık. Daha konuşmadan ağlamaya başladı kız. İçim parçalandı resmen.
Demir. Allah'ını seversen üzme şu kızı. Bak seni kaybetmekten korkuyor zaten. Sen bu kıza az eziyet etmedin ki. Bir de sen onun gibi de değilsin ki. Senin kimseyle bağın yok, kökün yok, eyvallahın yok. Yarın kafan atsa başka ülkede iş bulur basar gidersin. Kız haksız mı korkmakta?
Ben Eylül'ün bana yaptığını asla Selin'e yapmam. Kimseye yapmam.
Söylemekle olmuyor o işler Demir Efendi. Biraz zaman geçir kızla. Bak o ne güzel heveslenmiş baş başa vakit geçireceksiniz diye sen buradasın. Ya biraz müsaade et, nefes alsın bu kız.
Hayatta en nefret ettiğim şey böyle sırlar saklamak. Hem de gözünün içine baka baka. Ama ben biliyorum başıma geleceği. En olmadık yerde, en olmadık şekilde öğrenecek Selin bunu.
Oğlum ben de söyleme demiyorum ki zaten. Biraz zaman ver diyorum. Biraz zaman ver. Selin bir rahatlasın. Senin duygularından emin olsun. Sonra al karşına anlat bir bir.
Of. Orasını biliyorum da Vedat. Neyse. Ben eve dönüyorum. Bekletmeyeyim kızı.
Bekletme tabii. O Eylül'ü de çok takma kafana. Kendi hayatını yaşa oğlum ya.
Ya oradan akıl vermesi ne güzel oluyor değil mi Vedat? Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Takma çok kafana.
Olur, denerim. Tamam. İlk fikir zaten uygulanması kolay olanı. Ama asıl fark yaratacak olan çizgileri Hadid tasarımları gibi akışkan ve sonsuzluk hissi uyandıran bir şekilde çözmek.
Bakü'deki opera binası gibi.
Aynen öyle. Bütçe konusunda rahat olabileceğimizi söylemişlerdi. Ama pazartesiden sonra anlaşılacak aslında ne kadar rahat olduğumuz.
İki farklı öneriyle gidiyorsun. İkinci tasarımın yaratıcılığını beğenip seninle çalışmak isteyecekler. Ama güvenli olanı tercih edip birinciyi yaptıracaklar. Yani her türlü bu işi alırsın.
Teşekkür ederim Selin Hanım, yardımlarınız için.
Her zaman Demir Bey.
Evet. Şimdi size borçlandım. Söyleyin bakalım. Ne istersiniz?
Önce bir sarılsak mı?
Oo, tabii ki.
Hmm.
Uyuma uyuma. Başka?
Hmm. Önce bir çorba yapalım. Sonra da film izlerken çorbamızı içelim.
Olmaz. Neden?
Neden?
Çünkü muhtemelen izleyeceğimiz o film korkunçlu bir film olacak ve çorbaları içerken boğazımızda kalacak. Hiç gerek yok. Boş boşuna boğulmayalım.
Merak etme. İlk yardım biliyorum, hadi.
Hmm. Öyle mi? Hayat öpücüğü falan mı? Bak öyleyse ben de biliyorum.
Öyle mi?
Hı hı. Hatta inanmıyorsan hemen burada, şu anda ufak bir demo gösterebilirim.
Hadi Demir kaynatma ya. Of çok acıktım hadi.
Biz önüne çorba yapıp koyduğumuzda insan bir tost yapar diyen kız. Nereden çıktı şimdi bu çorba aşkı?
Demir hadi.
Geliyorum. Selin hayır. Selin hayır. Su ister misin?
Ya sen filmin en korkunç yerinde. Nasıl durdursun hunharca?
Ya Selin, ödüm patladı ya. Biraz bir nefeslen, bir kendine gel.
Hı, sen hiç korkmadın çünkü.
<laughs> Ya Selin ya. <laughs> Ne korkacağım? Zaten belliydi koridordan o adamın çıkacağı. Belliydi.
Ya, korkmadın gerçekten. Öyle mi?
Ya ilahi Selin ya. <laughs> E, kulağımın dibinde yüz yirmi desibel bağırdın. O gerilimle beraber sıkmışım ben de yastığı işte. Ne var bunda?
Ay ay sen korkma, bir şey olursa ben seni korurum, kurtarırım, merak etme.
Ya.
Hmm, korkmuş bu.
Nereye gidiyorsun?
Su alacağım Demir.
Bana da bir bardak getirir misin? Ne? Ne var ya? <laughs> Allah Allah.
Ay. Fakat iyi korkunçtu.
Ya ben anlamıyorum ya. Hem korkuyorsun hem de korku filmi izlemek istiyorsun. Bu nasıl çelişkidir ya?
Çünkü korkunca vücudum adrenalin salgılıyor. O da iyi geliyor.
Hmm. Öyle mi oluyor?
Ay, sen gerçekten hiç korkmadın mı?
Vallahi senin kadar korkmadım Selin. Orası kesin.
Hmm. Hiç düşünmüyor musun peki filmdeki gibi manyak adamlar gece gece eve dadanırsa ne yaparım diye?
Yok, düşünmüyorum. Vallahi gelecek olanlar başlarına alacakları belayı düşünsünler. Ben niye düşüneyim?
Hmm, ya, ya gelirlerse görürsün gününü.
Nasıl da kuruyor bak bak bak. Yukarıdan öyle çığlık atarsan gelmem ama.
<laughs> Çığlığı sen atma da.
Ha ha ha. Çok beklersin onu.
İyi, hadi kalk. Sağlam kaytardım. Pazartesi günü sunumum var.
Ya ben sana yardım ederim Demir'e ne oldu?
Yardım ettik ya. Fikirleri bulduk, çizimler sende. Ben şimdi çıkacağım güvenli yatağıma mışıl mışıl uyuyacağım. Sen de salonda tek başına kal da gör bakalım. Korkuyor musun, korkmuyor musun?
Yalnız çığlık atan ben değildim. Sendin.
İyi geceler Demir.
İyi geceler sevgilim. Hala bakıyor. Çok komiksin ha. Hala korkacağımı düşünüyorsun.
Allah! Ya Selin! Selin! Ya ne yapıyorsun sen bu saatte ayakta? Kaç saat oldu yatağına gidelim? Niye uyumadın?
Demir su almak için kalkmıştım ama bileğim çok acıdı, bıraksana.
Tamam, affedersin. Boşluğuma geldi.
Ya of, nasıl çığlık attın ya?
Ya Selin, bir git yat artık lütfen ya. Gerçekten rica edeceğim ya.
Ay rengi attı bunun, kıyamam kıyamam. Ay ben sana da su getireyim. Çok korktu bu, çok.
Selin.
Ay tamam, affedersin. Affedersin, dalga geçmiyorum.
İyi geceler. Tımarhane burası, tımarhane.
Ay ya. Demir çok komik bir adamsın sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.